Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün Pet Shop oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlıca dükkana geldim. Dükkanı açalım. Paramız yok. Hani ufak tefek şurayı fullleyebiliriz ama fulllemeyebiliriz. Şu an bir bakalım. Balıklarda ciddi azalış varsa parayı ona yatıralım. Hayvanları ucuza alabiliriz. 9 dişi 12 erkek. Kuş söyleyebiliriz ya. 900 lira var. Kuşları bir fullleyelim. Hızlı bir şekilde gelsin. Müşteriler bu saatte gelmiyor. 3 erkek alıyorduk. Kaç dişi alacaktık? Hemen ona da bakalım. Tamam, 6 dişi alacağız. Bunlardan da 3'er tane. Yeterse hesap yaparız. 6 tane de dişi al. Ver abi. 3 bundan. 3 de bundan de. Ne kadar etti? 561 satın al. Hemen hızlıca gelsin. O sırada yavaş yavaş müşteriler gelir. Dükkan kirli mi? Temiz. Dün akşam temiz bıraktık. Güzel güzel. Temizlemiştik. Evet, siparişlerde ses geldi. Birazdan gelir. Bunlar da azalmış bayağı. Bunları da alabilirdik. Ama bir dahaki satışta. Paramızı biriktirmemiz lazım. Bol bol müşterinin gelmesi lazım. Artık level atlamamız lazım. Üretime geçmek istiyorum. En azından hayvanları üretip satarız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İki kişi bir anda. Benim bekliyordunuz sabahın 9'unda. Neyse alın. Al al al. İstediğini al. Siparişler ne alemde? Oh, çok iyi zamanlama gelmiş. Hemen hızlı bir şekilde. Bak bunlar da hala kaldı. Bunlar koyulabiliyor mu? Alıyorsunuz mu bunları? Bunlar hala full. Hemen kuşları fullleyelim. Bu erkekler buraya. Dişiler buraya. Karışmasın diye böyle ayrı ayrı yapıyorum. Bence çok mantıklı. Geliyorum bir dakika. Kuşları koyalım. Hemen geliyorum ablam abim. Hanginizseniz. Kuşları da koyduk. O ikiniz aynı anda süper. Şimdi hepsi var elimde. Çok iyi. Sende de hepsi var. Çok iyi. 1.5K para yaptık. Sabahın 9'unda süper oldu bu. Hamster alalım. 7 tane dişi alalım. 3 tane de erkek alalım. Onlar da gelsin. Hayvanları fullemiş olalım. 7 tane dişi. 3 tane erkek. Bakalım. Hoş geldin abim. Bakalım başka hani bir şey alabilir miyiz? Paramız var. Malzemeye yatırım yapabiliriz. Şu an eksik olan ne var burada? Eksik olan hiçbir şey yok. Hepsi full. Yani çok iyi malzeme var. Bunlar satıldı mı çok ciddi bir şekilde para gelir. Akvaryum da alabiliriz. Kafeste akvaryum alalım. Bir iki tane de akvaryum ekleyelim.
Bir, iki tane eklesek para yetiyor mu? 950. Bir tane daha ekle. Ananı. Hemen hızlıca alalım. 3 tane. 7 tane dişiydi. 3 tane erkekti. Sat. Yani satın al. Hemen geldim abim. Ne istiyorsun abim? Hepsi var abim. Bereketini gör. Harika hizmet, teşekkür ederim. Rica ederim abim, ne demek. Sizler için varım ben. Gel kardeşim buyur. İstediğin her şey var. Pet Shop 4-5 günlük, hatta 6 günlük ama istediğin her şey var. Ne istersen alabiliriz. Ama hiç bakmadan aldın, hayret. İlk defa böyle bir şey görüyorum. İstediğin her şey var deyince tabii direkt sipariş verdi. Aslan abim benim be. 600 dolar. İkişer tane almış, çok iyi. Kafes de aldın. Büyük kafeslerin de gelmesi lazım. Siparişler geldi. Alalım. Kapıyı kapatalım. Hoş geldin abim. Buyur buyur buyur. Büyük kafeslerin gelmesi lazım. Level atlamamız lazım hızlı bir şekilde. Hamster alıyor. Abim bak, ben yenilerini de koyuyorum. Hepsi yavru zaten ama yine istersen alabilirsin. Tamam. Buraya da 7'sini koydun mu? Süper. Başka ne almıştık biz? Akvaryum almıştık değil mi? Bunları da fullleyelim. Fullenmedi ama olsun. O değil. Geldim abim. Eyvallah, 2000 dolar süper para. Bol bol müşterinin gelmesi lazım. İkinci akvaryumu da kuralım. İkinci yeri de yapalım. Biraz para artsın. Neler var mağazada? Yeni gelen türlerden. Lepistes bir tür. Cikletlerden bu gelmiş. Kedi balıklarından da bu açılmış. Sazangiller. Bunlar yok. Sazandan da bir tane var. Tamam. Kedi balıkla ciklet için bir akvaryum daha yaparız şuraya. Evet abim. Ne istiyorsan var. Hepsi var abim. Bereketini gör. Bakalım kaç tane hamster kaldı? 8'e 10. Tamam. Hamsterımız değil. Paramız da 2.500 dolar. Süper. Bak abim, istediğini al. Burada erkek kalmamış ama. Buradan hemen erkek. 5 erkek veririz. 4 tane dişi. Lepistes. Bunlara gerek yok. Hamster'dan da 2 tane erkek. Bu da 9 diye 3 tane de bunu fulle. Tekrardan. Kuşlara gel. Kuşlardan da 2 buna. 2 buna. Hemen bunları sipariş verelim. Hayvanlar fullensin. Geliyorum. Geldim abim.
Hepsi vardı, aldın, hayırlı olsun. Bugün bayağı bereketli. Biri giriyor biri çıkıyor. Saat 12. Hani 5000 liralık, 5000 dolarlık satış yaptık. Siparişimiz de yolda. O gele dursun. Bak abim hepsine bak. Red zebra alacaksan abim yolda. Dişisi yolda. Erkeği yolda, dişisi var. Diğerlerinde azalmış. Yani bunları da fulllemek lazım. Siparişimiz iniyordur şimdi. Evet geldi. Süper zamanlama. Kapat kapıyı. Hemen balıkları koyalım. Belki onu alır. Sonradan uğraşmayalım. Tamam. Süper oldu bu. Tek bu kaldı. Bunu da alan yok. Abim alsana sen be. Ne alacaksın? Helal olsun lan, aldı. Tam 7 tane mücevher aldı. Süper. Bunu da koyduk mu? 5'e 5 kaldı. Süper. En azından orada balıklar kalmadı depomuzda. Şimdi 3 erkek 5 dişi kalmış. Bunu da fullleyelim. 3 erkek 5 dişi ise tamam, böyle 10'lu yapalım. Hemen geliyorum. Var ablam, hepsi var. Hepsi var. Cansınız. Kuşları da fulllemeye gerek var mı şu anlık? Mücevheri de fullleyelim. 5'e 5'ti. 2 tane erkek alalım. 3 tane dişi alalım. 5 olsun. Sarı prensese bakalım. Tamam. Birer tane de yok, bir dişi aldı mı? 3 tane de, ay bir erkek 3 dişi aldı mı fullendi. Burası full. Bunu söyledik. Bu da full. Tamam. 2 tane erkek alalım burada da. Erkek birazcık fazla olsun. Tamam. Bunlar 8 erkek. 4 erkek alacağız. 2 dişi alacağız. 4 erkek, 2 dişi. Sen bak abim, sonra sipariş vereceğim. Sen de bak abim, hoş geldiniz. 4 dişi kalmış. 4 dişi kuş alalım. Bir erkek alacağız. 2 2 de buradan. Tamam. Bir erkek de buraya, 2 buraya. Hemen geliyorum. 2 de buraya. Hamster'ı fulllemek için bekliyorum. Bu abimiz alsın. Tamam, bir tane ne almışım bu arada? Dişi almışım. Bir tane dişi ekleyeceğiz. Sen de 2 tane erkek almışsın. 2 erkek daha ekleyeceğiz. Bir tane dişi ekle buraya. Kemirgenlere gel. 2 tane de erkek ekledim mi? 950 dolar. O zaman ne yapalım? Bol akvaryumu 5 tane alalım. Kuş kafesi alalım. 5 tane de. Kemirgen kafesi de alalım. Bu da tutulmaya başladı. Tamam, şimdi ne kadar etti? 3500 dolar. 4000'imiz var. Süper. Süper oldu bu. Yeri kirletmişler. Siparişler gelene kadar yeri temizleyelim. Hoş geldin abi. Bir tane daha kir bir yer var. Tam burası galiba. Evet. Başka bir tane daha ufacık bir yer var ama.
Ufacık bir yer var da göremedim. Yine bir kontrol. Şurası mı? Burası değil. Neyse, sıkıntı yok. Sonra gün yüzüne çıkar orası. Siparişler geldi. Hemen aldım. Kapattım. Hoş geldin abi. Hemen hepsi var. Sen gelmiyorsun. Hemen gelene kadar o zaman ben malzeme kuşları koymaya başlayayım. Kuş mu koyalım? Yok. Sarı prensesleri doldur. Bir tane de erkek almıştık. Tamamdır. Sen kuş, ay balık baktın, o yüzden balıkları fullleyelim hızlıca. Ne aldığını bilmiyorum ama. 2 dakika bekleteceğim. 2 dakika. Hani balıklar yazık günah. Eziyet çektirmeyelim. Canlı hayvan. Geldim hemen. Hepsi var. Hepsi var. Aynen öyle. Hamster kuşları koyalım, sonra hamsterları koyalım. Çok iyi ilerliyoruz. Buraya yanlış bir hesap mı yapmışım? Yanlış hesap yapmışım. Olsun. Satılır o. Evet, buraya da yanlış, neyi yanlış hesapladım bilmiyorum. Kafam mı karıştı acaba? Tamam. Dişileri fulle. Bir tane de erkek almıştık zaten. Hoş geldin ablam. Hamsterları da fullleyelim. 9 aynen. 8 tane. Bir tane neyde yanlış yaptım ben lan? Bak. Birer tane fazla almışım. Neden bilmiyorum. Acaba ilk baş sepete ekledik, sonra üstüne bir daha mı sepete ekledik? O da olabilir. Kafesleri doldur. Burayı da dolduralım. Akvaryumu da hemen ablacığım bak, yeni kutudan akvaryum çıkardık sana özel. Bak abim kuşlara. Geldim abla. Çok iyi para. Allah bereket versin. Rica ederim ablam benim. Her zaman beklerim. Gel abim, gel gel gel. Sipariş vermiş miydik bu arada? Vermedik değil mi? Aynen. 2000 dolar var, vermemişiz. Çok iyi para. Şimdi kuşları koyabiliriz çünkü adam aldı. Erkek tamam. Tamammış, süper. Çok iyi bak. Geleceği görmüş olduk bu arada. Tamam, bunlar full. Bu kuşlar da full. Hayvanlar da full gibi. Balıklar da full. Hayvanlarımız şu an full gibi. Ekipmanlar da çok. Yemleri kontrol edelim. Filtreleri doldur. Kuş yemliğini de doldur. Büyük yok. Kuş suluğumuz full. Kemirgen yemliği full. Kemirgen suluğu full. Bunlar daha açılmadı. Buralar da full. Ama yemleri fullleyebiliriz. 30 tane muhabbet kuşu, 30 tane hamster alalım.
Mağazadan çıktık. Nereye geldik ya? Yemler. 30 tane muhabbet kuşu, 30 tane hamster alalım. Depoda da kalsın. Hemen geliyorum. Hızlı bir şekilde alayım, sipariş vereyim. Seninle uğraşırken gelir ablam ya da abim. Bir dakika. Tamam. 150 dolar kaldı. Geldim abim. 800 dolar geldi. Çok iyi. Çok iyi ya. Sattığımızı anında geri alıyoruz. Süper bir şey. Bak burası kirlenmiş. Başka kiri yok. Aynen. Temiz. Bu abim bekliyoruz. Abim gelsin. Onu siparişlerini verelim. Hepsi var. Süper. Süper oldu. Bu havada kararıyor. Saat 5. Siparişlerimiz geldi. Açalım. Alalım. Kapatalım. Tamam. Yemleri aldık. Yem söyledik zaten. Yemler fullen. Fulle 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 fulle. Tamam, 3 tane kaldı. Bunu fulle. Tam bu fullendi. Balık yemi de lazım. Balık yemi azalıyor. Ben 60 tane söyleyeceğim. Yedekte dursun. Para yeter mi ki? Bakalım ne kadar. Yetti. Tamam. 60 tane balık yemi söyledim. Zaten hemen alıyorduk. Geldim ablam. Hepsi var. Rica ederim ablam. Sen daha iyisin ablacığım benim canım. Bak. Abi şu gazoz şişesini atmaktan bıkmadınız mı ya? Burası ne böyle abi? Şu dükkanı da bir zeminini falan yaptıralım ya. Biraz paramız çoğalsın. Malzemeler full. Şu an para var. Bir 10-20 bin dolarlık ekipman var aslında da. Hani hepsi aynı anda satılmayacağı için zora sokmayalım kendimizi. Hoş geldin ablam. Abim pardon. Hepsi var ama çok az ya. Balıklara zam mı getirsek? Fiyatları ayarlayabiliyoruz mu? Çalışandan ayarlayamıyoruz. Çalışan değil. Bilgiden fiyat ayarlayabiliyoruz mu ya? Bak buralar güzel olabilir. Daha açıksı bir renk mi yapması? Zemini ilk önce zemini yapalım ya. Zemin çok kötü. Ama nereden yapacağız? Bak, özel dokunuş da yapabiliriz. Bunlar para olunca ama zemin böyle mi kalıyor ya? Bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde verdiğimiz siparişler. Sipariş verdik mi? Verdiysek gelmiştir. Gelmiş. Tamam. Hemen balıklarımızın yemlerini de fullleyelim. Depoda da kalsın biraz. Çok iyi olur bu. Süper, fullledik. Evet. Ne alıyorsun abim? Bekliyorum burada size. Alın gelin. Ne istiyorsun? Hepsi var. Ama balık fiyatları çok az ya. Balık fiyatları çok az. Olsun, diğerlerinden kazanıyoruz. Ve abimiz buraya mı gittin? Kuş alacaksın herhalde. Buradan da bakabilirdin abim. Oradan niye uzaktan baktın ki? Hepsi var. Süper. 1600 lira para. Çok iyi.
1600 lira değil, 1600 dolar. 1600 dolar paramız var. Müşteri daha gelir mi? Gelir bak, bu abi gelecek. Bu gelecek. Cristiano Ronaldo abim. Aynen, Ronaldo abim gelecek. Hayvanları sever Ronaldo abim. Buyur abim gel. Buradan abim şöyle. Gir gir gir. Abim girsene. Sen gir ablam. Sen gireceksin zaten. Böyle gelinmez normalde. Şuradan yürüsene. Hoş geldin ablam. Yer kirli mi? Değil. Tamam. Oo, bir müşteri daha geldi. O sırada sürekli ESC'ye basıp duruyorum. Şeye bakabiliriz bilgiden. 5. level olması çok iyi olacak. 5. levelde ne açılıyor mağazada? 7'de bunlar açılıyor. 6'da bunlar. Ya 5'te açılan çok bir şey yok gibi ama belki olabilir. Kemirgenler. 5'te tavşan açılıyor. 5'te tavşan açılıyor. Hemen ilgileniyorum sizle. Tamam. Çok iyi para oldu. Ne yapalım şimdi? Çok da azalmamış. Balıklara bakıyorum, kontrol ediyorum. Bu arada yem vermemiz lazım. Ver abi. Balıklara yem ver. Sonra bir temizlik yapalım. Müşteri gelene kadar. Bir saat sonra kapatırız dükkanı. Hemen süngerimizi de alalım. Camları silelim. Müşteriler bakıyor hani pis gözükmesin. Burası silinmiyor mu? Silindi. Burayı da sildik. Tamam. Kuşlara bakalım. Kuşlara da yem verelim. Seni bırakalım yerine. Bırak. Seni alalım. İlk önce kafesleri temizleyelim. Sonra yem veririz. Tamam. Bunlar temizmiş. Hamsterları da yem ver. Tamam. Yok. Temizledik. Yemi de vereceğiz şimdi. Buradan gözükecek. Evet. Doldur doldur doldur. Bunlar aç mı? Bunlar aç değil. Sen balık akvaryumuna bakarken abim ben hemen hamsterları da besleyeyim. Tamam, şu an akvaryum, balık, kuş, kafes, hamster her şey var. Fullendi. Kafesler falan azalmış ama hallederiz. Daha da müşteri gelmeyecek herhalde. Bekleyelim 11'e kadar. Derken 11 oldu zaten abi çıkana kadar. Şurayı temizleyelim. Burayı temizleyip evimize gidelim. Kapan abi. Tamam, dükkanı kapadık. Saat 11'de gelen olmaz herhalde. Bizim de bir evimiz var zaten. Erkenden gidelim. Hanım bekler. 3000 dolar parayla evimize geldik. Videomuzu burada bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.